Bu seferlik size özel bir yılbaşı kar kürelerini tanıtacağım. Hazırsanız başlayalım. Kar kürelerin fiyatları büyük olan 700 TL, küçük olan 450 TL, yılbaşı Noel'e özel 1 TL.
Kaldırıyorum bunları.
Sus. Arkadaşlar, şimdi mesela süslemelik şeyler de var arkadaşlar. Büyüğü 750 TL, küçüğü de 650 TL'den yapıyoruz arkadaşlar. Burada da oyuncaklarımız var. Gördüğünüz gibi iyi ki doğdu balon süslemesi ve hatta yeni yaptığımız çok güzel olan iyi ki varsın balon süslememiz mevcut arkadaşlar. Barbie bebeklerimiz. Süslemelik şeyler arkadaşlar. Canlı yayınım bu şekilde arkadaşlar. Size bir şey de göstereyim arkadaşlar.
Burada durmaz. Burası kalabalık oluyor. Burada durmaz.
Arkadaşlar.
Alan alır, alır, almaz. Yerine koyar.
Bu tarz videolar için YouTube kanalımı takip etmeyi de unutmayın ve like atmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Hoşçakalın. Like atmayı da unutmayın. Bay bay.